Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Ankara Kızılay'dan sesleniyoruz size. Sektörün en iyilerinden birine Golden Rose'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Selvi Dölek bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Selvi Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz hizmetlere yönelik ve ürünlerinizle ilgili sizden bilgiler edineceğiz. Ama öncelikle ben sizi tanımak istiyorum. Selvi Dölek kimdir? Kaç yıldır bu sektördedir?
Selvi Dölek, bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. Ee, on üç yıldır kozmetik sektöründeyim. üç yıldır da Golden Rose'larla beraberiz.
E, Golden Rose'un bayiliğini yapıyoruz şu an Kızılay A V M'nin içerisinde.
Evet. Evet.
E, peki biz yani bayanlar olarak hepimiz makyajımıza, süsümüze, ojemize düşkünüz.
Evet.
Bir bayan olarak ben de aynı şekilde. Peki bu ürünleri alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor bizim?
Şimdi her şeyden önce almış olduğunuz ürünün kalitesine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, cilt yapınıza uygun, cilt teninize uygun olan renkleri seçmiş olmanız gerekiyor. Ee, yüz ve boyun arasında fark oluşturmayacak, gözünüze, dudaklarınıza en çok yakışacak olan rengi tercih etmeniz gerekiyor. Bunun için de zaten standlarımızda bunlar için özel eğitimler almış uzmanlarımız var. Onlar her konuda, e, sonuna kadar yardımcı oluyorlar.
Aslında bir stand hizmeti veriyoruz burada ama uzman bir e, çalışanımızla hizmet veriyoruz.
Tabii. Tabii.
Kişinin yüzüne uygun, ton, e, tenine uygun bütün makyaj malzemelerini burada deneyip gösterip önerebiliyoruz aslında.
Tabii bunlar için.
Yaptığımız iş hani e, satıştan çok makyözlük diyebiliriz burada.
Tabii.
E, peki burada ürünlerimize nelere dikkat ediyoruz?
Tabii.
E, mesela çok farklı renkler görebiliyorum ben size. Renk kartlarımız çok geniş. Nelere dikkat ediyoruz ürünleri alırken burada?
Devamlılığı olan ürünlerimiz var. Ancak sezonun getirmiş olduğu renkler var, yeni trendler var. Ee, bunları da takip ediyoruz tabii ki. Müşterimize bunlarla ilgili de hizmet veriyoruz. Örneğin oje grubunda, far grubunda, ruj grubunda her sezon yeni renklerimiz oluyor. Dolayısıyla bunlarla ilgili
Ben buradan biraz da hanımlara yönelik olduğu için izleyicilere aktarmanızı istiyorum. Bu sene modası nedir? Ojede, makyajda, tonlarda.
tabii onu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Bu sene simli ürünler, özellikle pırıltılı, ışıltılı ürünler inanılmaz derecede trend ve önde olan ürünler. Ee, oje grubunda özellikle çok yoğun sim, far grubunda çok yoğun sim, yüzümüzde özellikle kullandığımız çok yoğun, e, simli ürünlerimiz var. Ee, bu sene sim çok önde diye söyleyebilirim.
Bu sene parlaklık, ışıltı önde diyebiliyoruz.
Evet, çok fazla parlaklık önde.
Peki e, şimdi biliyorsunuz sizin bu sektörde faaliyet gösteren birçok firma var. Müşterilerin sizi neden tercih etmeli? Tercih sebepleri neler olmalı?
Her şeyden önce kalitemiz diyebilirim. Ee, kalitemizden dolayı, güler yüzümüzden dolayı, vermiş olduğumuz hizmetten dolayı. Golden Rose zaten bir dünya markası. seksen iki ülkede, e, seksen iki ülkeye ihraç edilen bir ürün, öyle söyleyeyim size. Ee, yurt dışında çok daha tanınan bir markayız. Ee,
Güler yüzle hizmet veriyoruz, uzman bir kadroyla hizmet veriyoruz. Hani elimizden geldiği kadar da yardımcı olabiliyoruz. Buradan görebiliyorum verdiğiniz hizmetleri zaten.
teşekkürler.
Peki bu zamana kadar yapmış olduğunuz çalışmalarla ufak bir stand olsa da, genç bir stand olsa da çok başarılı bir hale geldiniz.
Evet.
Bundan sonrası için biz sizi nerelerde görebileceğiz? Geleceğe yönelik plan ve projelerimiz nelerdir?
Ee, şimdi sadece Kızılay A V M'de değil, aynı zamanda üç yüz altmış beş A V M, e, Cephe A V M, Antalya beş M A V M ve Terasite A V M'de de standlarımız mevcut.
Evet.
Buralarda da hizmet vermekteyiz şu an. İnşallah ileriki dönemlerde daha, e, geniş olabilmeyi, daha fazla yerde olabilmeyi tabii ki bizler de istiyoruz.
Bizler de bunları diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz size bize zaman ayırdığınız için.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum sadece.
Çok teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara'dan, Kızılay'dan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.